Merhaba, bugün bir Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi. OpenAI insan sesini yeniden oluşturabilir ancak teknolojiyi henüz piyasaya sürmeyecek. Artık derin öğrenmeli yapay zeka modellerini kullanan yazılım yalnızca gerçekçi sesler oluşturmakla kalmıyor. Aynı zamanda küçük ses örneklerini kullanarak mevcut sesleri de ikna edici bir şekilde taklit edebiliyor. Bu doğrultuda OpenAI bu hafta kayıtlı sesin on beş saniyelik bir bölümüne dayalı olarak sentetik sesler oluşturmaya yönelik bir metinden konuşmaya yapay zeka modeli olan Voice Engine'i duyurdu. Web sitesinde Voice Engine'in çalışır durumdaki ses örneklerini sunuyor. Bir ses klonlandıktan sonra kullanıcı ses motoruna metin girebilir ve yapay zeka tarafından oluşturulan bir ses sonucu alabilir. Ancak OpenAI'ın herkesin kendi özel ses teknolojisini kullanmasına izin verme fikri dikkate değer. Gerçekten işe yarayan bir A I sesli not uygulaması. Bu hafta sonu izlemeniz için bir sürü yeni şey var. Yeni bir A I sesli not uygulaması, harika, yeni ve eski bir klavye, yiyecek takibi için bir uygulama, bazı komedi podcastleri ve çok daha fazlası. Ayrıca Installer'dan hoşlanabilecek başka birini tanıyorsanız bunu ona iletin ve buradan abone olmasını söyleyin. Uygulamalar: takvim, fotoğraflar, kamera, Apple Notes, ayarlar, hava durumu, saat, Seven Bell, telefon, Yelp, Peacock, mesajlar, Marvel Unlimited, hava durumu, notlar, kamera ve podcast uygulamaları. Good One için araştırma yaparken birçok podcast dinliyorum. En çok kullandıklarımdır. Birkaç hafta içinde Pawn Stars klipleri tükenmeye başladı ve YouTube sevdiğim Antiques Roadshow kliplerini önerdi. Yapay zekada kadınlar. King's College'dan Kate Devlin yapay zeka ve samimiyeti araştırıyor. Yapay zeka patlaması devam ettikçe yıl boyunca çoğu zaman fark edilmeyen önemli çalışmaları vurgulayan birkaç makale yayınlayacağız.
Kate Devlin, King's College London'da yapay zeka ve toplum alanında öğretim görevlisidir. Sanırım bu iki yönlü bir şey. Görünür, üst konumlarda daha fazla kadına ihtiyacımız var ve okullarda ve okul dışında cinsiyetçilikle mücadele etmeliyiz. Yapay zeka kullanıcılarının bilmesi gereken bazı sorunlar nelerdir? Yapay zeka tedarik zincirlerinde insan hakları, iş gücü, sürdürülebilirlik ve sosyal etki gibi konuları dikkate almaktan şirketleri sorumlu tutun. Evet, bugünkü haberlerimizi tamamladık. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.